Adem Hoca ile Türkçeden tüm değerli arkadaşlarıma iyi günler diliyorum. 12. TYT TÜRKÇE Dil Bilgisi denememizi çözüyoruz. Tam 12 tane dil bilgisi sorusu var ve hemen ilk sorumuzdan başlıyorum. Tabii ki arkadaşlar önce siz çözüyorsunuz, sonra ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Beni dinliyorsunuz. Yorumlara da kaç doğru kaç yanlış yaptığınızı belirtiyorsunuz. Evet, ilk sorumuzdan başlıyorum. İlk sorumuz ses olayları ile ilgili hangi ses olayı yoktur diyor. Bir uykuyu cananlar beraber uyanı. Uykuyu, uyumaktan uyku, ünlü düşmesi gerçekleşmiş. Ömürün, ömürden ömür, ünlü düşmesi gerçekleşmiş iki tane. Bütün ikbalini vuslatta. T'den sonra bak kelimemizin kökü vuslat. T'den sonra T varsa ünsüzler benzeşmiştir, sertleşmiştir. Ünsüz uyumudur. Hemen ünsüz sertleşmesini çiziyorum. Şuraya yazıyorum. Ünsüz uyumu, ünsüz benzeşmesi. Üçü de aynı şeyi ifade eder. Duyanlar bir hazzı. Evet, hazzı kelimesi arkadaşlar. Kelimemizin köküne haz. İkimiz ne? I. İkincisi Z ne? Ünsüz türemesi. Bu aynı zamanda arkadaşlar üniversite sınavında çıktı. 2018'de sanırım. Kelimemizin kökü haz. Ekimiz I eki. Onun haz I. Buradaki Z fazlalık. Tıpkı reddetmek, zannetmek, affetmek ya da işte sırrını söyle, hakkımı istiyorum gibi bu kelimelerde de ne var arkadaşlar? Ünsüz türemesi var. Tükenmez gece sanmakla zamanı, görmezler ufuklarda şafak, söktüğü, T'den sonra bak K'den sonra T gelmiş. Ünsüz benzeşmesi var. Bir daha çizdim. Tük, sıfat fiildeki K sesi yumuşamış ünlüyü görünce. Aslında söktüğünde iki tane ses olayı var. Ünsüz yumuşaması var ama ünlü düşmesi nerede vardı? Ömründe vardı. Ne yaptık? Ünsüz düşmesi yok. Kusura bakmayın yanlış işaretlemişim. Ünlü düşmesi var ama ünsüz düşmesi. Örnek verelim. Minicik, ufacık gibi değil mi? Burada da yükseldi gibi K sesinin düşmesi ama böyle bir şey olmadığından cevap A şıkkı diyorum sevgili gençler. Hemen diğer sorumuza bakıyorum. Noktalama işaretiyle alakalı çok güzel bir soru arkadaşlar. Hangisine noktalama işareti koymaya gerek yok diyor. Hareket küçük çocuklar için elbette en etkili öğrenme aracı ve ortamıdır. Arkadaşlar özneden sonra virgül gelir. Hareket burada özne ya. Özne yükleme uzaksa virgül getirebiliriz. A'yı eliyorum. Gerek var, koyabiliriz yani.
Devam ediyorum. Hareketin çocuklarda ortaya çıkacak öğrenme bakımından önemli şu sözler açıklanmıştır. Sözcükler önceleri yalnızca falan. Yani buraya ben nokta getirebilirim. İki nokta getirebilirim. Bak şu sözlere demiş ya, iki nokta getirilir. Herhangi bir noktalama işareti getirebilirim. Sözcükler yalnızca nesneleri göstermeye yarayan bir araçtır. Ta ki ağaç, çocuklar, aile ve bireyler ile onları keşfedinceye dek. Arkadaşlar onları nesne ya keşfedinceye dek. Yani burada herhangi bir virgülün bir noktalama işaretini koymasına bence gerek yok. 2'ye 2 nokta getiriyorduk. Cevap 3 diyorum. Devam ediyorum. Bu sözlerin anlamı şudur. 2 nokta. Çocukların sözcüklerin anlamını 4'e 2 nokta getiriyorum. 5 nolu cümlede önemli bir özellik var bakın. Dikkat edelim. Burada kafanız karışabilir ama çok önemli. Hocam diyeceksiniz. Bir öğrencimin sorduğu gibi. Çocukların tamlayan değil mi? Tamlayana ne gelmiyordu? Virgül gelmiyordu. Evet ama şöyle bir özellik var. Çocukların kalemi, çocukların defteri tamlayan ve tamlananın arasına gelmiş. Gelmez ama tamlayandan sonra farklı kelimeler varsa virgül getirebiliriz. Mesela şöyle diyelim. Hatta çıkan zor soru. Halit Ziya'nın, tamam mı? Virgül demiş. Şöyle. Anlatmış anlatmış eseri. He, bu da tamlama ama araya kelimeler girmiş. Yani tamlayan ile tamlanan arasına kelimeler girmişse virgül getirebiliriz. Burada çocukların kavrayabilmeleri, kavrayabilmek çocuklara ait. Bu da sözcüklerin anlamını kelimeler girdiğinden dolayı virgül getirebiliriz. Bundan dolayı 5. yere virgül getirebiliriz. Umarım anlatabilmişimdir arkadaşlar. Ama o çok önemli. Gerçekten önemli. Bir daha söylüyorum. Kardeşimin defteri. Getiremezsin virgül ama kardeşimin geçen yıl aldığı defterini ve kalemini kontrol ettim. Ha, kardeşimin kalemi ve defteri tamlayanlar arasında farklı sözcükler girdiyse virgül getirebiliriz. Bundan dolayı 3'e diyorum. Buraya getirmeye gerek yok. Yani çünkü zaten onları keşfedince çok birbirine yakın, herhangi bir noktalama işareti koymaya gerek yok. Ama diğerlerine getirebilirim diyorum. Evet, diğer sorumuza bakalım. Hangisi yoktur diyor. Şıklara baktığımız zaman hemen ne diyor mesela? Ek fiilin olumsuzu. Bakın bir iş değildir. Evet, ek fiilin olumsuzu var. Hatta şöyle diyelim. Güzeldi, güzel değildi. İyiydi, iyi değildi. Hastaydı, hasta değildi. Ek fiil neydi mesela? İdi. Olumsuzu da muhakkak değil ile yapılır. Bu önemli ve bunlar ayrılmaz. Evet, ek fiilin olumsuzu var. İsim ve fiil cümleleri var mı? Yapılır yüklem fiil cümlesi. Fiil cümlesi var.
Yapmıştır fiil, fiil cümlesi var. Bir daha çiziyorum. Burada çok önemli bir madde var. Lütfen yazmanızı istiyorum. Adem Hoca'dan püf noktalar, hatırlatıcı kısa notlar. Bir cümlenin yüklemi eğer fiilimsi ise her zaman biz buna isim cümlesi diyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Yani kolaylaştırmaktır fiilimsi ya, mayışmak. Fiilimsiler yükleme gelirse ki gelen ekler vardı. Mezar ecekmiş hariç diğer fiilimsi de yükleme gelebilir. Bundan dolayı biz buna isim cümlesi diyoruz. Mesela şöyle desek, içinizde en çok çalışandı. Yüklem hocam yüklem. Çalışandı yüklem. Peki burada hangi fiilimiz var? Anas mezar dikecekmiş ve sıfat fiil. Ben buna ne diyorum? İsim cümlesi. Çok önemli. Not aldık mı? Fiilimsiler yüklemdeyse isim cümlesi olur. B yeredim. Arkadaşlar ilgi zamiri neydi? Imki, ımki. Benimki, seninki, onunki. Türkiye'ninki. Değil mi? Imki, kardeşiminki. Bir defa parçada ki var mı? Şöyle baktığımız zaman parçaya ki yok yani bakın. Yani zor bir soru gelebilir ama temel şeyleri bilince çok kolay. İlgi zamiri yok ki. Üstünlük belirteci en. Geçtik. Geçişli fiile ne getiriyordum? Onun kelimesi getiriyorum. Onu yapmıştır. Oluyor. Bakın Fuat Köprülü tasnifini yapmıştır. Fuat Köprülü <clears throat> neyi yapmış? Onu yapmış. Yani nesne almış ya onu kelimesini alabiliyor. Bitti. Evet, bu kadar kolay. Cevap C şıkkı diyorum sevgili gençler. Evet, diğer sorumuza bakıyorum. Güzel bir soru. Hangisi söylenemez diyor. Birinci sözcük geniş zamanın ek fiilini almış. Aslında çok önemli. Genelde öğrencilerimizin karıştırdığı bir madde. Geniş zamanının olumsuz. Arkadaşlar geniş zaman eklerini yazıyorum. Sizler de yazarsanız sevinirim. Öğretmenim, öğretmensin, değil mi? Öğretmendir, öğretmeniz, öğretmensiniz, öğretmendirler. Bakın, dirler. <coughs> Türkçe'de ek fiilin geniş zaman ekleri bu. Ben çok mutluyum. Çok mutlusun. Mutludur, mutluyuz. Mutlusun, mutludurlar. Yani özellikle biz neyi biliriz? Şu diri biliriz değil mi? Diri biliriz. İsimleri yüklem yapan geniş zaman. Genelde öğrenci arkadaşlarım dırı bilir. Ama şunları da bilelim. Ben iyi bir doktorum. İşte M ismi yüklem yapmış. Sen çok iyi birisin. Evet. O çok gıcıktır. Evet. Biz çok mutluyuz bu. Şimdi bakalım bir doğru cümleye. Takvimler eskise de yıllar biz hep yalnızız. İşte buradaki Z, şuradaki Z. Ek eylemin geniş zaman. Yani A şıkkı doğrudur. Aynı zamanda bakın çok önemli bir şey size yine hatırlatmaya çalıştım. Ek eylemin geniş zamanı öğrenciler tarafından genelde <coughs> karıştırılıyor. Bunu burada da kısaca atlamış oldum.
İkiye bakalım. Birden fazla çekim eki almıştır diyor. Evi ile iş yerinin ilk i, igelik, sonra tamlayan ek. Yani iki tane çekim eki var. Değil mi? Evi ile iş yeri, yerden i. Buradaki i tamlanan ekinin de tamlayan eki. Aynı zamanda bakın çok güzel. Hem tamlanan hem tamlayan almış bir kelime. Geçen Türkiye genel bir sınavda çıkmış arkadaşlar bakın. Türkiye genel bir denemede çıkmıştı. Aşağıdaki cümlelerin hangisini diyor? Bir sözcük hem tamlayan hem tamlanan ekini almıştır. Bakın. Mesela yerinin arası nin tamlayan. İşte şuradaki i ne? Yer işe ait tamlanan eki. Aynı zamanda böyle farklı bir yerde değinmek istedim size. B'yi doğru diyorum. 3'te diyor hem yapım eki hem çekim eki almıştır. Bakıyorum. Senin için her zaman kuşkuyla doluydu. Dolmaktan dolu. Aa, yapım eki bu u. Yapım eki. Zaman ekleri her zaman çekim ekidir. Lütfen not alıyoruz. Bakın kısa kısa not alalım arkadaşlar. Aklınızda bulsun. Türkçemizde 9 tane kip eki var. Bunlar her zaman zaman ekidir. Doluydu. Hatta ek eylemler. Bakın buradaki ek fiil. Ek fiil. Ek fiil her zaman çekim ekidir. Dolmaktan doluydu. Bu da doğru diyorum. Dördüncü sözcük fiilden isim. Ne demek fiilden isim? Ölmekten ölüm gibi. Vermekten vergi gibi. Değil mi? Bilmekten bilgi gibi. Bakalım. Tüm ziyaretçiler güvenlik biriminin birden birim. Buradaki M eki isimden isim yapım ekidir. Birden birim. Bundan dolayı cevap Denizli diyorum. Ayrılma eki var mı? Dünyadan var. Cevap Denizli demiş oldum. Evet, diğer sorumuzu okuyorum. Hangisinde düzeltme işareti yanlış kullanılmıştır? Son zamanlarda bununla alakalı çok soru karşılaşıyoruz. Sınavlarda çıkabilir, aman dikkat. Düzeltme işareti. Adet adeta. Evet, şapka gelebilir çünkü adet mi adet mi? Adem mi Adem mi? Hala mı hala mı? Değil mi? Yani buraya getirebiliriz. Doğru. Takip. Neden takibe takip? Yani takip başka bir kelimeyle karışabilir mi? Şuraya bir soru işareti koyuyorum. İlmi. Bakın bu çok önemli. Şimdi öğretmenimin ilmi, bir de ilmi tartışma. Burada anlam değişebileceğinden dolayı biz buna nispet iyisi diyoruz ve bundan dolayı düzeltme işareti getiriyoruz. Bakın öğretmenimin ilmi farklı şey, ilmi tartışma farklı şey. Bundan dolayı C'ye bu düzeltme işareti getirilmesi gerekir. Arkadaşlar K kelimesi genelde Arapça, Farsça kelimelerde olduğundan kağıtta bu gelir. Bekardaki kağıda olur. Bekar, rüzgar, kağıt bunlara gelebilir. Ama takipte herhangi bir özellik olmadığından, karışabilecek bir kelime de olmadığından takip ve takip diye bir şey yok. Bundan dolayı cevap Bursa diyorum.
Evet, 12. sorumuz. Arkadaşlar kendiniz çözüyorsunuz değil mi? Bakın çok önemli. Önce kendiniz çözün, sonra beni dinleyin. Önemli bilmediğiniz şeyleri de lütfen kısa kısa not alın bir kağıda. Bu çok çok önemli arkadaşlar. Hangisi fiilimsi değildir? Bakıyorum şöyle. Yaparak, diye, görmeye, yitiren, sevindirici. Arkadaşlar sevindirici isim ya. Sevindirici. Öğrenci ya. Bu öğrenci gibi yani. Öğrenci. Sevindirici. Ha, burada bakın ıcı diye bir fiilimsi eki var mı? Yok yani. Bundan dolayı cevap E şık. Bu önemli bakın. Sevmekten, sevmekten sevinmek, sevinmekten sevindirmek, sevindirmekten sevindirici. Buradaki c eki arkadaşlar yapım eki ya. Yani ama isim olmuş. Bundan dolayı olamaz. Yaparak zarf fiil. Arkadaşlar diye dikkat edin. Bu çok çok önemli. Diye zarf fiil ekidir her zaman buradaki e. Tamam arkadaşlar. Bilmeyenler not alsın. İlk defa duyanlar not alsın. Bilenler de hatırlasın. Diye kelimesinin kökünü arkadaşlar demek demek. Yani diye'deki e zarf fiildir. Ünlü daralması vardır. Y kaynaştırma harfidir. Ve türemiş sözcüktür. Her zaman bak bunu ben derste anlatırım. Diye'de bakın özellikler. E fiilimsi. Kök demek ünlü daralması. Y kaynaştırma harfi ve türemiş sözcüktür. Tamam. Görmeye isim fiil. Diye zarf fiil. Yitiren sıfat fiil gibi <coughs> diyorum E şıkkı dedim. Evet, diğer sorumuza hemen geçtim. Yan cümlecik özne görevinde. Arkadaşlar yan cümlecik demek fiilimsi demek. Yani diyor ki bu soruda aşağıdaki cümlelerin hangisinde öznenin içinde fiilimsi var? Öznenin içinde fiilimsi var. A şıkkında öznem hangisi? Bahsediyoruz. Kim? Biz. A'yı eledim mi arkadaşlar? Bir de A'daki özne gizli özne. Eledim yani. Geçtim. B şıkkının öznesi hangisi? Başladı. Başlayan ne? Yaşlılığında köydeki evine geçecek. O. B'yi de ele. C şıkkına bakalım. Dünya Miras Listesi'ne alındı. Alınan ne? 12.000 yıl önce yapıldığı düşünülen Göbekli Tepe. Ha, özne bu. Peki öznede var mı fiilimsi? Yapıldığı, düşünülen. Cevap A şık. Bu kadar yani. Tamam arkadaşlar. Vazgeçilmez bir ilham kaynağı olan ne? Kültür ve tarih bilinci. Zaten fiilimsi yok. E şıkkında gidecektir. Gidecek olan ne? Bu edebiyat topluluğuna göre divan geleneğinden kopuk bir şiir. Kopuk şiir bak. Divan edebiyatından kopuk şiir unutulup gidecektir. Bu edebiyat topluluğuna göre divan geleneğinden kopup bir şiir unutulup gidecektir. Burada arkadaşlar bakın şuna dikkat edelim. E şıkkına bakın çok önemli. Bu edebiyat topluluğuna göre neye göre? Edebiyat topluluğuna göre edat tümleci. Divan geleneğinden kopuk bir şiir özne. Peki burada var mı fiilimsi? Yok. Kopuk burada nedir? Fiilimsi değildir. İsimdir yani. Bundan dolayı E şıkkının öznesinde herhangi bir fiilimsi olmadığından unutulup zarf tümleci ve fiilimsi. Bundan dolayı E'yi de ne yaptım? Elemiş oldum.
Diğer sorumuza bakıyoruz. Hangisinde yazım yanlışı vardır diyor. Son dönemde yapılan keşiflerde Güneydoğu Anadolu büyük yazılır. Evet. Kesme işareti getirilir. Önemi arttı. Hızlı bir toplumsal değişimin etkisiyle olsa gerek eskilerin zerafetine. Zerafet. Arkadaşlar zariften akın ne kadar zarifsin. Ne kadar zarif. Zerafet kelimesinin kökü yani zarafettir. Zarafet. Tamam. Bundan dolayı B şıkkı diyorum. Ülkemizde yüksek oranda kullanılan sezaryen doğru. Sezaryen doğru. Başka bakıyorum şöyle ön yargılarımız. Geçtim. Yeryüzü zaten bitişik yazılıyor. Hiçbir her zaman bitişik yazılır. Yoktur ki ayrı yazılan ki değil mi? Bu bağlaç ki'si yalnız da böyle yazılır. Yaşamaktan ünsüz sertleşmesine uyulmuş. Bundan dolayı cevap Bursa diyorum. Evet, diğer sorumuz anlatım bozukluğu. Arkadaşlar genelde sorulan soruyor. Anlatım bozukluğundan hocam soru gelir mi? Gelebilir. Yani son 3-5 yıldır gelmiyor ama gelmez diye bir 2010, 2019 LGS'de soru geldi 8. sınıflara. Gelebilir arkadaşlar. Yani bence anlatım bozukluğunu en son bırakın, en son çalışın. Ama muhakkak soru çözmenizi öneririm. Anlatım bozukluğu vardır diyor. Tam sınav zamanı hasta olmak isteyeceğim son şeydir. Arkadaşlar sınav zamanı. Tam sınav zamanı diye bir şey yok. Tam sınav zamanı, az sınav zamanı, çok sınav zamanı. Buradaki tam kelimesi yanlış yerde duruyor. Ve bir şey olmuş yani böyle anlatım bozukluğuna yol açmış. Tam sınav zamanı denmez. Hani deriz ya her Allah'ın günü, her Allah olmaz ki yani. İşte çok başım ağrıyor, çok baş olmaz ki gibi hatırladıysanız. Ne demem lazım? Sınav zamanı hasta olmak tam isteyeceğim son şeydir. Tam istemek olabilir ama tam sınav zamanı burada sözcük yanlış yerde kullanılmış. Bundan dolayı anlatım bozukluğu var. Bir yıldır devam ettiğim bu kursta hat sanatının incelikleri öğreniyorum. Samim Kocagöz Kalpaklılar romanında Kurtuluş Savaşı yıllarını ele almıştır. Fırsat bulursam çok yakın bir zamanda yeni romanı buluşacağım. Mütevazı, evet mütevazı bu arada böyle yazılır. Doğru yazılmış. Yani yanlış yazsa bile anlatım bozukluğuyla alakası değil. Yazım yanlış olur. Ki öyle bir soru da gelmedi. Kişiliğiyle toplum tarafından çok sevilmiş bir halk ozanıdır. Ama yani çok soru çözen anlar. Buralarda herhangi bir şey yok. Şu tam nedir? Bizim için şüpheli. Tam sınav zamanı olmaz. Bundan dolayı A şıkkı diyorum. Evet, diğer sorumuz. Aşağıdaki cümlelerdeki altı çizili söz gösterilen sözcüklerin hangisi 4 farklı türde yapım eki almıştır? İsimden isim, İsimden fiil, fiilden isim, fiilden fiil yapım eki. Yani böyle bir soru arkadaşlar üniversite sınavlarına çıkmadı. Hepsini aynı anda sorma şeklinde ama gelebilir arkadaşlar. Dikkat edelim. Gelmese de biz ne yapıyoruz şu anda? Konu tekrarı yapıyoruz. 4 tane yapım eki var ana başlık. Şimdi <clears throat> şöyle yapacağım. Ankaralı işletmeciler. Bu kelimemizin kökü iş. İşten işlemek. Bakın isimden fiil yaptım. Bu gitti. İşten işlemek. İşlemekten işletmek. Fiilden fiil. Bu da gitti. İşletmekten işletme. Ha, bu aynı zamanda şey ya. Yani bu mastar eki ne oldu? Fiilden isim oldu. Bak işten işlemek. İşlemekten işletmek. Fiilden fiil. İşletmekten işletme. M'den C. Bu da cılıklısı var. İşletmeden işletmeci, isimden isim. O hepsi oldu. Cevap A şıkkı. Tamam arkadaşlar. Biraz zor gelebilir. Mesela B'ye bakalım. Karıştırıcı arkadaşlar. Mesela karmaktan karıştırmak. Hadi fiilden fiil yaptım. Karmaktan karıştırmak. Karışmaktan karıştırmak. Ne oldu? Yine fiilden fiil oldu. Bir değişiklik yok. Karıştırmaktan karıştırıcı. Fiilden isim oldu. İkisi yok ki. C'ye bakıyorum. Kaldırım. <coughs> Arkadaşlar bu genelde bilinmeyen bir kelime. Lütfen önemli not alın. Kaldırım kelimesinde ünsüz düşmesi var. Bu kelimenin kökü nedir? Kalkmaktır. Kalkmaktan kaldırım. Bundan dolayı kalkmaktan kalktırım nedir? Fiilden kalkmaktan kalktırmak. Fiilden fiil, kaldırmaktan kaldırım, fiilden isim. He, iki tane de gitti. Bakın önemli. Demek ki burada ne varmış? Ünsüz düşmesi var. Tamam. Aynı zamanda ben bunu şurada anlatıyorum. <clears throat> Oldurgan fiilde anlatıyorum bunu. Onu kalkmak oluyor mu? Olmuyor. Onu kaldırmak oluyor. Bu aynı zamanda nedir bu? Oldurgan fiili anlatırken bu kelimeyi kullanıyorum. Orada aklıma geliyor çünkü. Tamam. Mesela tartışmacı, tartmaktır kelimenin kökü. Ha, tartmaktan tartışmak. Tartışacağın adamı önce tartarsın. Tamam mı? Bak bu da çok bilinmeyen bir şey. Tartmaktan tartışmak. Süper. Tartışmaktan tartışma. Fiilden isim. Tartışmacı isimden isim. Peki nerede isimden fiil? Yok. Aslında en çeldirici D şıkkı. Titremekten titreşim. Fiilden isim. Titreşimden titreşimsel, isimden isim. Evet, bundan dolayı biraz karışık olabilir ama aynı zamanda bakın ne yaptık, böyle iyice zihnimizi böyle pekiştirmiş olduk. Cevap A şıkkı diyorum. Arkadaşlar bu sorumuz değişik ama güzel bir soru bakın. Buna benzer soru birkaç yıl içerisinde gelmişti bakın TYT'de. Çok güzel bir soru. Biraz uzun, küçük gözükebilir ama lütfen yapmanızı istiyorum. Herkes şöyle bir yapsın sonra dinlesin. Şimdi arkadaşlar ne diyor? Altı çizili sözcükler tür bakımından farklı olacak. Farklı. A'ya bakalım. Nasıl karşıladı? Buradaki nasıl nedir? Zarf.
Hatta zaman zarfı. Elbette geleceğim. Asla gelmeyeceğim. Mutlaka. Yani bu nedir? Zarf, bu da zarf arkadaşlar. Hatta kesinlik zarfı diyen var, durum zarfı. Ya zarf çünkü nedir? İkisi de fiili dövmüş. Fiili nitelemiş. A şıkkını ne yapıyorum? Eliyorum. İkisi de aynı. Geçirdiğimiz bu zorunlu gün, bugün işaret sıfatı yazıyorum. Sıfat bu. Birçok insan belgisiz sıfat. Neticede bu da sıfat. Değil mi? B'yi de eledim. Sabahları sahafların yüzlerce kitap arasından istediğimizi hemen bulmaları. Ne zaman bulmaları? Hemen bulmalı. Bakın fiilimsiye gelmiş. Fiilimsinin zamanı, zaman zarfı, zarf. Daha denemeyeceğim deyip gitti. Daha. Değil mi? Daha denemeyeceğim. Bu sefer de olmasa da bir daha denemeyeceğim. Bu da aslında zaman zarfı. Zarf. Neticede zarf yani bakın. O kadar ayrıntı inmek istemiyorum. D'ye bakalım. Karamsar bir şekilde artık gitme vakti. Arkadaşlar artık kelimesi çok önemli. Sınavlarda da çıktı. Artık git. Artık anla. Artık çöz. Artık gel. Zaman zarfı. Zarf bu yani. Tamam bak genelde bilinmeyen şey bu artık bakın. Artık zarftır çünkü zaman anlamında. Hocam D'deki artık da zaman. Değil işte. Gecenin sonunda masada kalan 3-5 artık. Buradaki artık ne arkadaşlar? Ekmek artığı. Ne bileyim yani bir yemek artı. Buradaki artık arkadaşlar zaman anlamından ziyade isim anlamında. İsim. 3-5 artık kediler için ziyafet olmuş. Ne bileyim işte yemek artığı yani. Tamam 3-5 artık. Cevap Denizli. Güzel soru. Gerçekten yapanları tebrik ediyorum. Bazıları belgisiz zamir. Başkaları belgisiz zamir. Yani zamir cevap Denizli diyorum. Evet, denememizin son sorusu. Evet, 12 tane soru çözüyoruz. Bu sonuncu sorumuz. Arkadaşlar merak ediyorum. Lütfen yorumlara netlerinizi, doğru yanlışlarınızı, hata yaptığınız anlamadığınız yere atın. Ben fırsat buldukça arkadaşlar dikkat etsin yorumlara cevap yazmaya çalışıyorum. Hangisi yoktur diyor. Birleşik zamanlı fiil. Yani iki tane kip olacak. Hatta i sesi gelecek fiili değil mi? Yani nerede var? Başlamış idi, mıştı, mişti geçmiş zamanın hikayesi var. Geçişli fiil. Onu kelimesi geliyor mu? Bak ortaya koymuştur. Onu ortaya koymuştur geçişli fiil. <coughs> Ama onu başlamıştı olmuyor. Bu geçişsiz. Ama şu ortaya koymak bakın. Ortaya koymak deyim ha. Birleşik fiil. Kurallı bileşik fiil. Arkadaşlar kurallı bileşik fiilleri hatırlayalım. İşte gelebildi. Gelebildi yazıyorum. Gelebildi değil mi? Yeterlilik. Geliver. Tezlik. İşte düşe yazdı. Yaklaşma. Baka dur. Baka dur. Süreklilik değil mi? 4 tane kurallı bileşik fiilimiz var mı? Ben göremedim arkadaşlar. Yani geçirmiş, ortaya koymuş, başlamıştı. Yok yani kurallı bileşik fiil yok yani.
Zincirleme nerede var? Türk edebiyatının roman, komple bakın şurası sağlam bir zincirlemesinin tanıması var. Türk edebiyatının roman serüveni. Zincirleme, sıralı cümle. Bocalama evresi geçirmiş, ortaya koymuş, arada virgül var, sıralı cümle. Cevap Ceyhan diyoruz. Evet, Adem Hoca tüm arkadaşlara başarılar diliyor. Lütfen beğenmeyi, abone olmayı unutmayınız. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Diğer denemede görüşmek üzere.